Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Geceniz mübarek olsun. Rabbim ibadetlerimizi, dualarımızı katında en güzel bir şekilde kabul eylesin. Allah-u Teala bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizle de amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Zaman kaybetmeden hemen sizden gelen sorulara devam ediyoruz. Kefaret orucu ve oruçta niyetlerle ilgili kardeşimiz bilgi istemiş. Kardeşlerim, kefaret orucu malumunuz bir kimsenin Ramazan ayı içerisinde herhangi bir zaruret olmaksızın hani keyfi olarak gerek yeme, gerek içme veya cinsel ilişkide bulunduğu zaman kişiye ne gerekiyor? Kefaret orucu üzerine tutması farzdır. Tabii bunun günü olarak sayısı 61 değil. Anadolu'da 61 orucu falan deniyor ama 61 değildir. Onun doğrusu nedir? 2 kameri aydır. Siz Ramazan'dan sonra 2 ay diyelim ki kefaret oruç tutacaksınız. Tutacağınız aya bakıyorsunuz. Diyelim ayın başında başlıyorsunuz. O ay 29 çekti. 29 tutuyorsunuz. Diğer ay o da 29 çekti. Toplayın kaç oldu? 58. Bir günde bozduğunuzun karşılığında tutacaksınız. Oldu 59. 59'da 59 günde kefaret orucu bakın bitmiş oldu. Diğer bir mesele, kefaret oruçlarında şöyle bir mesele vardır. Hanefi mezhebine göre araya herhangi bir fasıla girmeyecek. Bayanların regil dönemi şer'i bir mazerettir. Onun haricinde araya herhangi bir mazeret girmeyecek. Girdiği zaman tekrar başa döner. Örneğin kefaret orucuna başladınız. Diyelim ki 51. günü tuttunuz. O gün hastalandınız diyelim. Erkek için söylüyorum. Hatta ambulans geldi, hastaneye götürdü. Mecburen de orucu bozmak zorunda kaldınız. 51 günlük orucunuz sıfırlanır kefaret olarak. Başa döner.
Hocam ne oldu benim buraya kadar tuttuğum oruçlar? Hiç <laughs> üzülmeyin. Nafile bir oruç oldu. Hanenize yazılmış oldu. Ama kefaret orucu olmuş olmadı. Kefaret orucunda mütetabiat diyoruz. Peş peşe tutma, arka arkaya tutma söz konusudur. Dolayısıyla kefaret oruçlarında böyle bir özellik vardır. Araya herhangi bir fasıla girmeyecek. Niyete gelelim. Kardeşlerim, şu sayacağım oruçlarda niyetiniz kesinlikle imsakla beraber belirlenmiş ve noktalanmış olması gerekiyor. Şu sayacağım oruçlar, niyetlerimiz kesinlikle imsakla beraber, yani hani sahur yaptık, imsak malumunuz sabah namazının girmesi, orucun başlaması, sahurun bittiği vakitte kesinleşmesi lazım. Hangi oruçlar? Bir, Ramazan ayında bir nedenden dolayı oruç tutmamışsınız. Ramazandan sonra kaza edeceksiniz. Kaza oruçlarına niyet akşamdan başlar, imsaka kadar devam eder. Hocam ben sahura kalkmadım. İmsaktan sonra da herhangi bir yeme içme vesaire yapmadım. Bir kalktım saat 7 olmuş. Sabah namazını kıldım. Yeme içme vesaire de yapmadım. O anda kaza orucuna niyet etsem olur mu? Olmaz. O nafile oruç olur kardeşlerim. Birincisi bu. Demek ki kaza oruçlarına niyetimiz imsakla beraber bitmesi lazım. Aynı şekilde kefaret oruçları da böyle. Kefaret, işte Ramazan'da bile bile insan orucunu bozmuş. Bu da akşam güneşin batmasıyla beraber niyet edebilir. İmsaka kadar geçerlidir. Hocam ben imsaktan sonra niyet etsem kefarete, kefaret orucu olmaz. O oruç ne olur? Nafile bir oruç olmuş olur. Diğeri de bir nedenden dolayı orucu nezretmişsiniz. Adak bir orucunuz var. Bunun da günü belli değil. İşte oğlum askerden gelirse, annem hastaneden salimen çıkarsa, şu memleketten şu memlekete salimen gidersem, şu borçtan kurtulursam, işte Allah için bir oruç demişsiniz, nezretmişsiniz oruca, adak bir oruçtur. Böyle bir oruçta da niyetiniz kesinlikle imsakla beraber bitmesi lazım. Ama sayacağım şu oruçlar için yeme içme olmadığı müddetçe zeval vaktine kadar, yani öğle ezanına kadar, öğle vaktine kadar niyet edebilirsiniz. Hangi oruçlar? Bir, Nafile tuttuğumuz bütün oruçlar. Buna pazartesi deyin, perşembe deyin, işte efendim Allah için eyyamül biyad oruçları deyin, ayın 13, 14, 15'i vesaire. Bu oruçların tamamı için söylüyorum, nafile oruçlar için söylüyoruz. Kişi akşam güneşin batmasıyla beraber niyet edebildiği gibi sahurda da niyet edebilir. Diyelim ki sahura kalkmadı, sahuru kaçırdı. Sabah bir kalktı ki saat 11 olmuş gündüz. Yeme içme vesaire olmadıysa imsaktan sonra o andan itibaren niyetine eder ve oruç efendim tutmuş olur. Ne zamana kadar? Öğle vaktine kadar bunun niyeti edilebilir. Hangi oruç için? Nafile oruçlar. Başka? Ramazan ayı orucu da böyledir. Bir kimse diyelim ki Ramazan ayı girdi, sahura bir nedenden dolayı kalkamadınız. Uyumuşsunuz. Bir kalktınız ki sabah namazına gitmiş. Saat 9-10 olmuş. Hocam benim orucum ne olacak? O andan itibaren niyet eder, yola devam edersiniz. Hangi oruç için söylüyoruz? Ramazan ayında tutulan farz olan oruç. Bir oruç daha vardır ki o da vakti belli, nezredilmiş adak orucu. Bakın biraz öncekinde vakti belli değildi. Oğlum askerden gelirse, hastaneden annem çıkarsa bir günü oruç tutacağım dediniz. Ama vakti belli olan nezir orucunda da ne yapacağız kardeşlerim? Yani güneşin batmasıyla beraber niyet edilebildiği gibi sahura diyelim ki kalkmadınız. Ertesi gün öğle vaktinden, yani öğle ezanından önceye kadar niyet edilebilir. Demişsiniz ki ben ayın 15'inde bir orucu nezrediyorum. Bakın ayın 15'ini belirtmişsiniz. Yani oruç kesin belli. O gün oruç tutmayı Allah'a bir söz vermişsiniz. Ayın 15'i geldi. Sahura kalkmadınız. O kaba kuşlukta imsaktan sonra yeme içme vesaire olmamış ise oruç tutabilir ve tuttuğunuz oruç da sizin için bir nezir orucu, adak orucu olmuş oldu. Tamam burası?
Hocam kefaret derken ne bir kefaret orucu diye öyle niyet mi?
Evet. Hayır hayır.
Allah rızası için.
Yani kalbinizden geçirmeniz odur. Nafile oruç değil zaten. Yani üzerimde borç olan kefaret demeniz sizin için kifayet eder. Zaten niyetlerde malumunuz dilden daha ziyade nedir? Kalbendir. Şimdi adam sahura kalkıyor. Biz o adama sorsak, hayırdır sen gecenin 3.30'unda niye ayaktasın?
Diye sorduk. Adam size şunu söyleyecek. Ya hocam hiç sorma ya, ben 1962 yılında orucu bir kırmıştım. O gün bugün tutamadım. Şimdi kefaret oruç diyorum. İşte o kefarettir. Tamam mı? Biz niyeti genelde karıştırırız. Niyet bir insanın yapacağı bir ibadeti kalben bilmesini ifade eder. Farz olan niyet budur. Komşuluk hakkında hocam demiş. Kardeşlerim, maalesef bugün komşuluk ilişkilerinin çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Varsa baba yiğit, baba yiğit bana söylesin. Yani öyle siteler, öyle apartmanlara rastlıyoruz ki işte sizlerden geliyorlar. Adam asansörün yukarısına bakıyor, etiketlere bakıyor. Efendim selam vermemek için, merhaba dememek için, hayırlı sabahlar dememek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Böyle bir Müslümanlık, böyle bir İslam yaşama olmaz kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam komşulukla ilgili bize çarpıcı bir mesaj veriyor. Buyuruyorlar ki, Cebrail bana geldi, komşuluk hakkında öyle şeyler söyledi ki, sanki şöyle dedi, sanki şöyle olacaktı diyor. Öyle bahsetti ki komşuluk hakkında, komşunun komşuya mirasçı olacağını zannettim artık diyor. O kadar mı önemli? Bugün bakıyorsunuz, biri oradan, biri buradan, biri oradan, biri oradan, kimse kimseye selam vermeden geçip gidiyor. Bu hoş değil. Ya selam vermiyorsan bari, o şeye dilin dönmüyorsa, selamın yerini tutmaz da en azından bir merhaba de. Biz hayırlı sabahlar de. Maalesef öyle siteler, öyle efendim yerler var ki bir merhaba demeyi, bir hayırlı sabahlar demeyi, yani en azından şöyle kafayla bile olsa bir selam vermeyi çok gören Müslüman kardeşlerimiz var. Böyle bir Müslüman olmaz aziz kardeşlerim. Bakın bir selam nelere kadirdir. Yani bir selam karşıdaki insanın kalbini yumuşatır, biliyor musunuz? Hocam o selam vermiyor, ben ne yapacağım? Kardeşlerim siz selam verin. Siz selam verin. Hacı Veyiszade merhumu hatırlıyorsunuz. Hatıratını okumuşsunuzdur veya duymuşsunuzdur. O mübarek insan camiden çıkıp evine gidene kadar bildiği, bilmediği, tanıdığı, tanımadığı herkese selam verirmiş.
Selam verin ya. Aynı sitede, aynı apartmanda oturuyorsunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yani bu çocuk da olabilir, genç de olabilir. Selam verin kardeşlerim. Müslümanın diğer bir Müslüman üzerindeki görevlerinden birisi de nedir? İşte selam. Selam verdiğin zaman karşı tarafın da alması gerekiyor. Hocam almadı. Mesuliyet kendine ait. Mesuliyet kendisine aittir. İşte böyle selam vermeye vermeye bugün bakıyorsunuz ki komşular maalesef birbirini tanımaz hale gelmiş. Kim kime tumtuma. Böyle olmaz kardeşlerim. Bir kardeşimiz de son oturuşa geçerken hocam, imam selam verse o anda da ben oturmuş olsam acaba namaza yetişmiş olur muyum? Şöyle, sizden biri camiye girdi, cemaatle namaz kılınıyor, niyetini etti, iftitah tekbirini getirdi, Allahu Ekber dedi. Tam oturuşuna geçeceği anda imam Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedi. O rekata, o namaza yetişmiş olmadınız. Hocam yetişmiş olmak için ne olması gerekiyordu? İftitah tekbirini getirip imamla beraber en az, imamla beraber yani cemaatle imamla beraber en az Subhanallahil azim diyecek kadar aynı anda oturuş olması gerekiyordu. Bunu kaçıran kardeşimiz tabi selam da verdiği için artık o namaza yetişmiş olmadı. Aynı şekilde şeyde de böyle. Hani siz camiye geldiniz, o anda tam imam rukuda, cemaat rukuda, Allahu Ekber derken imam Semiyallahu limen hamideh demeye başladı. O rekatı kaçırmış oldunuz. Hocam o rekatı yetişmek için ne yapmamız lazım? İmamın rukusu ile senin rukuun bir an çakışması lazım. Yani aynı anda rukuda Subhanallah azim diyecek kadar en az bulunmaz lazım ki biz o rekata yetişmiş diyebilelim sizlere. Bir kardeşimiz de şöyle demiş. Hocam bazı kişiler namaz kıldırırken doğruluyor ve Semiyallahu limen hamide sözünü kavme yerinde alıyor. Bu doğru mudur? Yanlış bu.
Semiyallahu limen hamide sözü özellikle imam kardeşlerimize, namaz kıldıran kardeşlerimize şöyle tavsiye ediyoruz. Rükûden doğrulurken S'ye başlanacak. Semiyallahu limen hamide kavmeye geldiğimiz anda bitirilecek. Yani şöyle olmayacak. Ruku bitti, doğruldunuz, Semiyallahu limen hamide değil. Rukudan doğrulurken Semiyallahu limen hamide başlayacak. Tam kavme halinde tesmih dediğimiz duanın bitmesi lazım. Evet. Yaratmak kelimesini hocam kullanmak caiz midir? Kardeşlerim, yaratmak kelimesi Allahu Teala'ya mahsustur. Hiçbir kimse bir şeyi baştan yaratamaz. Yaratmak kime hastır? Ancak ve ancak Rabbimize aittir. Onun yerine siz icat etmek kelimesini kullanabilirsiniz. İcat etmek, yaratmak kimedir? Halakallahu, Allah yarattı. Ancak Allah'a aittir. Dolayısıyla mümkün mertebe günlük konuşmalarınızda bu yaratmak kelimesini kullanmayın. Yaratmak ilaha, Rabbimize aittir. Bazıları işte şu şöyle yaptı, heyecan yarattı diyor. Yanlış. Yani heyecan uyandırdı de, heyecanlandı de, heyecana sebep verdi de. Yani başka kelimeler kullan. Yaratmak kelimesi ancak Rabbimize aittir. Zekatta ilaveler için hocam bir yıl bekleme şartı var mı? Kardeşlerim, zekat takviminizi oluşturdunuz. Kişi diyelim ki evlendi, eline para geçti. Ne zaman geçti? Diyelim ki Şevval ayında eline 100 gram kadar bir altın geçti. Veya buna denk bir para veya ticari bir mal geçti. Hangi ayda? Şevval ayında. Kardeşimiz geçtiği andan itibaren zekat verecek mi? Hayır. Zekat üzerine ne zaman farz olur? Şevval'dan sonra üzerinden tam 11 ay geçecek. Ertesi yıl tekrar Şevval ayı gelecek. Şevval ayı geldiği anda mal varlığının %2,5'unu zekat olarak verecek. Şimdi soru şöyle. İlaveler için bekleme şart mı? Kardeşlerim, zekat takviminiz ne zaman? Şevval ayı.
Yani siz Şevval'dan Şevval'a zekat veriyorsunuz. Vermenize tam diyelim ki bir hafta kala elinize para geçti. Bu para için tekrar üzerinden bir yıl bekleme şartı yoktur. Ben şöyle diyorum. Danalar anaya bağlıdır. Ananın tarihine bağlıdır. Arada gelen ilaveler, eklemeler, ecikler, cücüklerin tamamı kime bağlı? Anaya bağlı. Ananın tarihi ne zaman? Şevval ayı. Şevval ayına bir gün kala bile ek bir ilave geldiği zaman tekrar üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Dana anaya bağlı olduğu için tarih olarak bir gün sonra da onun da zekatı verilmiş olur. Totalda. Burası anlaşıldı değil mi?
Bir gün arada para elinden çıksa yine o zaman da zekat düşer değil mi?
Aynen öyle. Diyelim ki zekatımız bizim yarın günlerden ne?
Salı.
Salı. Güneşin efendim doğuşuyla beraber gündüz başlıyor. Zekat da diyelim ki yarın size farz. Artık yarın için hazırlık yapıyorsun sen. 10 milyon zekat vereceğim. Hanım say bakalım, paketle, yapıştır, kutula. Yarın zekat diyorsun. Güneş doğduktan sonra zekatın takvimi gelmiş. Yastan sonra bir çıktınız ki bir ameliyat, bir o, bir o, bir o derken elinizdeki para düştü. Hocam ertesi gün zekat farz mı ise el cevap farz değil. Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
İslam böyle. Bilirsen tıkır tıkır işler. Bilmezsen zorlanır durursun. Evet. Çocuğun hocam kendisine verdiğimiz altının zekatı. Tabii soruyu uzatmışlar şöyle. Anne baba kendi evindeki çocuğu için altın vermiş. Her ay altın koymuş çocuğuna. Hocam çocuğun altınları da birikti. Bunun zekatı olur mu hocam diyor. Şimdi soruyoruz anne babaya veya dedeye. Bu altın kimin? Hocam çocuğa verdik ama bu bizim. O zaman zekata tabidir. Hocam bu bizden çıktı. Çocuk olduğu için onun adına ben koruyorum. Bu tamamen çocuğun. Yarın buluğ çağına erince, 18 yaşına geçince tamamen kendisine aktaracağız. Bunda bizim hiçbir hakkımız yok. Tamamen hibe ettik çocuğun derse, o zaman çocuk buluğ çağına ermediği için Hanefi mezhebine göre zekatla mükellef değildir. Tamam.
Tamam hocam.
Anlaşıldı inşallah.
Evet hocam. Bir soru da ben soracağım hocam.
Tabii.
Kalbi temiz bir arkadaşımızdan geçen gün bir muhabbete girdik hocam da. Şimdi Ramazan'da ümre yapmak hac sevabı.
Kabe'de kılınan namazda da 100.000 kat sevap oldu. Ben diyor şimdi oruç tutmama, namaz kılmama gerek yok diyor. Ümreye giderim diyor Ramazan'da, hacımı bitiririm. O kadar sevabı alırım. 100.000 katsa orada diyor 10-15 günde namaz kılarım. Toptan işi çözer gelirim diyor. Aç hocam kaydı göndereceğim onu.
Kayserili mi? Evet. Onun mantıkla İslam'ın mantığı birbirine ters. Mesela bir namaz vardır. O namaz nedir? Evvabin namazı. Bizim milletin kafası böyle şeylere iyi çalışır. Matematik gelince maşallah iyi çalıştırıyorlar.
12 12
Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Bir kimse akşam namazını kılar. Kıldıktan sonra işte dünya kelam falan filan yapmaz. 6 rekat namaz kılarsa ona 12 yıllık bir ibadet. Hemen şöyle diyor. Hocam ben diyor 10 gün evvabin namazı kılsam 12 çarpı efendim 10 120 yıl diyor.
100.
Hocam yaşım benim 62. Hocam ben 2'ye katladım bu işi bitirdim diyor. Böyle bakıyor tabii olaya. Tabii hadis-i şerif şöyle. Allah'ın rahmeti, Allah'ın hazinesi, Allah'ın efendim kullarına karşı cömertliği o kadar fazla ki bir kimse akşam namazdan sonra 6 rekat evvabin namazı kıldığı zaman Allah o insana sanki 12 yıl namaz kılmış bir insanın sevabını ona yazıyor manasındadır. Yoksa sen ömrünün sonuna kadar evvabin namazı kılmış olsan kaçırmış olduğun bir sabah namazı kazası yerine normalde geçmez. O kaza namazı kılınacak. Yoksa Kabe-i Muazzama'da olan kardeşim şunu söyler. Hocam bir rekat kıldım 100 binle çarpıldı. 2 rekat kıldım 100 binle çarpıldı. 4 rekat kıldım efendim 100 binle çarpıldı. 400 bin rekat. Yok kusura bakma bu kadar değil yani. Senin anladığın şekilde değil. Borçlar ödenecek. Borçlar ödenecek. Tamam. Zekat borcu varsa ödenecek. Yemin kefaret borcu varsa ödenecek. Oruç borcu varsa ödenecek. Namaz borcu varsa bunlar ödenecek. Para kurtarmaz. Gusül abdestinin yasak olduğu bir zaman dilimi var mı? Hayır. Böyle soruda ilk defa geldi. Gusül abdestinin yasak olduğu herhalde şeyle karıştırdı bu. Namazla karıştırdı. Hani biz namaz için şöyle söyleriz ya, namazın bazı vakitler vardır ki namaz kılmak mekruhtur. Uygun değildir. Ama gusül abdesti 7 Taksim 24. Yani 7-24 saat zaman diliminde alınır. Tabii bir an önce alınması gerekiyor.
Evet. İşim dolayısıyla hocam iller arası yolculuklar yapıyorum. Her gittiğim ilde de 5 gün kalıyorum. Hocam namazlarımı nasıl kılmam gerekiyor? Son sorumuz kardeşlerim. Yani bir insan düşünün. Konya'da oturuyor ama her gün bir ile gidiyor. İşte Afyon'da 5 gün, efendim Ankara'da 5 gün, Burdur'da 5 gün, Eskişehir'de 5 gün, orada 3 gün, 5 gün. Kardeşimiz yolda ve kaldığı yerlerde tamamen böyle 3 gün, 5 gün, 3 gün, 5 gün kalıyorsa bu kardeşimiz seferidir. Namazları seferi olarak kılacak ta ki asli vatanı olan Konya'ya, kendi memleketine dönünceye kadar. Tamam mı? Hocam bu 50 yıl devam etse 50 yıl böyledir. Hocam 100 yıl devam etse evet 100 yıl böyledir. Tamam. Dedik ve burada noktayı koyuyoruz. Soru mu var? Söyleyin.
Hocam komşuya bir selam verdik ya almadıydı.
Melekler alır, kafanı yorma. Kendi kendine almaya uğraşma.
Ha, biz geri almamıza gerek yok.
Melekler alır dedim ya. Bak sen soru sormadan biz bu işi söyledik. Sen selam ver. Efendim melekler zaten yarışıyor o anda. Onlar alırlar. Evet. Geceniz mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim umduklarınıza nail, korktuklarından sizleri emin eylesin. Allah işlerinizi rast getirsin. Allah evlatlarınızı Kur'an ehli, namaz ehli, efendim olan insanlardan eylesin. Rabbim amin diyen şu dillerimizde nar-ı cehimden azad eylesin. Dualarımızın kabulü için Lillahi Teala'l Fatiha.